Hasan ustamız yine iş başında. Hasan Usta kaldı, Hasan Usta. Allah'a ya kurban. Hasan. İmam diye eski ustalardan kim kaldı diye ama Hasan Usta kaldı, Hasan Usta. Allah ya kurban seni. Ustamız şu anda boya hazırlığında. Ustamız şu anda boyayı hazırlıyor arkadaşlar. Bir ustayın farkı budur işte. Bir boyaya bak ne kadar malzeme görüyorsunuz değil mi? Bak bu boyayı sertleştiriyor. Hemen kurutuyor. Yani bundan daha iyi. Markasını da söyleyeyim arkadaşlar. Tüm boyacılara meydan. Süzgecimizi de kullanıyoruz arkadaşlar. Hiçbir ustada bu yok ha. Hasan Usta'dan başka yok. Allah ya kurban, tek usta. Akçakale'de tek usta. İstanbul'a meydan okuram lan bu ustada. Allah ya kurban. Kapat kapağı bakın. Allah'ı sever. Usta budur işte. Bekleyin arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. İyi izleyin. İzle ve gör. Ver Allah'ı iyi sevim seni. O tutuşu iyi sevim. Bak bak bak. Göreyim sen. Göreyim sen. Allah'ı sevim seni. Kanal tedavisi şimdi yapayım. Tamam, Allah'ı sevim sen. Anlatmaya gerek yok ha. Bazı şeyler bakınca bile anlaşılıyor. Anlatmaya sıfır gerek. Allah'ı sever. Allah'ı sever. Varsa böyle usta Akçakale'de, Avrupa'da, İstanbul'da. Odur meydan. Görürsünüz. Allah izi sever. Tek kalem ha. Tek kalem. Tek kalem. Allah'ı sever. Bunlara boşuna bakmayın. Bunlar kurudu mu gidiyor. Bunlar kurudu mu gidiyor. Hasan verniği tırtırlı at ya. Hasan. O gidiyor mu? Allah'ı sever. Allah'ı sever. Allah'a ya kurban. Mıgo. Verdi bir vere.
Ezberim lav. Lav ezberim lav. Lav ezberim lav. Göreyim size arkadaşlar. İki dakikada toz yapıştı. Bak bak bak, direklere de verdiğini unutmuyor. Allah'ı sever. Adam usta adam olunca böyle oluyor. Boşuna orada oturup bilgisayar başında, telefon başında ev, evinde oturanlar lagaluga yapmasın. Meydana çıkıp da boş yapmasın. Evinde anne terliği yiyenler boş yapmasın. Sabahtan akşama kadar evde oturup dışarıda gezip baba parası iyenler. Görün ekmek parası nasıl kazanılıyor, görün.